Proje 159 video 3. Bugün arabanın başına gidiyorum. Boyanacak yerlerin zımparası, astarı vesairesi bitti. Arabanın son halini göstereceğim size. Ustayı aradım bugün. 2 haftadır araba sanayide. 2 haftadır ben de gidemiyorum. Yoğunluğundan dolayı. Gerçi ustanın da eli çok yoğundu. Çok fazla araba var elinde. Bugün dedi boyayı alıyorum dedi. Ben de en azından boyayı almadan size göstereyim diye bir gideyim başına dedim. Hani ustaya almayalım boyayı, bir videolayayım ondan sonra boyayı alın dedim. Tamam dedi. Sağ olsun bekliyor beni. Şimdi gideceğim. Videosunu çekeceğim. Size bu videoda paylaşacağım. Bu üçüncü video olacak Alfa'nın. Bundan sonraki videosunda zaten bitmiş halini paylaşacağım. Ondan sonra arabayla ilgili neler yaptık, neler ettik hepsini konuşacağız. Armalar sipariş edildi. Armaları geliyor. Orijinal armalar geliyor. Sanayideki 50 liralık 100 liralık armalardan değil onlar. Armalar gelecek. Bagaj amortisörlerim kırıktı. Yan sanayide onlar değişecek. Sonra bir şey kalmıyor arabanın. Bir iç detaylı temizliği kalıyor. Çıktıktan sonra o da kolay zaten. 2 günlük iş. Ondan sonra proje tamamen bitmiş oluyor. Araba da satışa hazır hale gelmiş olacak. Bunların hepsini adım adım sizlerle zaten paylaşıyorum. Şimdi arabayı göstermeye gidiyorum. Keyifli seyirler. Bakalım araba ne durumda. Ondan sonra bir sonraki videoda da zaten bitmiş halini göreceksiniz. Hadi arabanın başına gidelim. Evet, kralın son durumu şu an toparlanıyor. Şöyle göstereyim. Burası zaten lokaldi. Burası tekrardan zımparalandı, tekrardan boyanıyor. Şurada bir darbemiz vardı. Darbe düzeltildi. Astar atıldı, boyaya girecek. Yukarı taraflarda lokaller yapılacak. Bagajda zaten boyam vardı. Ama o da tutmamıştı. Bagaj boyası da yenileniyor. İnşallah bu hafta çıkartacağız bakalım. Şu an son durum böyle. Armalarımız gelecek. Armalarımız takılacak. Sökükken bile çok yakışıklı ya.
Arabanın son halini hep beraber gördük. Final çarşamba günü olacak diye tahmin ediyorum. Ustayla da onu konuştuk. Şimdi birçok izleyen insana daha arabaya bir şey yapılmamış gibi gelebilir. Gördüğünüz lokal olan yerler daha önceden boyanan ve rengin tutmadığı yerler. Hatta usta dedi ki bunu boyayan arkadaş dedi herhalde renk körüymüş dedi. Renkleri tutturamamış dedi çünkü. Kötüydü yani, o halleri kötüydü. Benim ilk aldığımda da vardı o tamponlar, işte kapıların, bagajın tutmaması. Benim en çok gözüme batan şeylerdi. Aldıktan sonra da hani o zamanlar buna bir ekonomi yaratamayacağım için yaptıramadım açıkçası. Ama şimdi bu arabayla projeye başlamayı düşündüğüm için de bir ekonomi ayırmıştım buna. O yüzden dedim olmuşken hepsi olsun. Hatta armalar bile orijinal gelecek. Öyle sanayideki 50 liralık 100 liralık armalardan değil. Orijinal armalardan sipariş ettik. Onlar gelecek. Onlar da takılacak. Bitmiş hali çok güzel olacak. Mükemmel olacak. Şu an her şey dört dörtlük ilerliyor. Biraz yavaş ilerliyor. Yavaş ilerlemesinin sebebi de işte ustanın eli çok yoğun. Benim elim çok yoğun. Zaten elinde iş varken adamın eline işi verdim arabayı. 2 hafta oldu sanayide. 2 haftadır sanayide. Normalde bir haftada çıkması lazım ama işte o zaman planlı programlı yaparsan bir haftada çıkar. Ama biz planlı programlı olarak bu arabayı veremedik. Mesela usta bize bir tarih söyledi. Ben gidemedim. Ben bir şey tarih söyledim. O uyamadı falan derken ortada böyle bir karışıklık oldu ama şu an dediğim gibi benim temrinime uyuyor. Yani sıkıntım yok. Hani çok gecikmiş bir durum yok ortada. Araba bittikten sonra satma konusunda acelem yok. Ve şu an çıkacak halini de düşündükten sonra yani hani şu an aklımda benim araba şekilleniyor. Ve çıktıktan sonra da yapmak istediğim birkaç ekstra iş var. Bunlardan biri lip takmak. Ön tarafa lip çok güzel oluyor 159'larda. Eğer bir ekonomi yaratabilirsem ve bulabilirsem TI jantı, 4 adet jant, 4 adet lastik. Ha, bu benim için en sonraki step. Çünkü lastiklerim yeni, jantlarım kötü değil, güzel jantlarım. Ama arabanın görüntüsünü çok çok fazla belli ediyor. TI jantlar özellikle çok güzel oluyor. Tabi jant lastik olayına girersek o zaman da spacer olayına girmem gerekiyor ki arkalara biraz daha uzun bir spacer, önlere bir tık daha kısa bir spacer'la arabanın kaslı görüntüsünü ortaya çıkarmayı düşünüyorum. Bunlar sadece düşüncede. Çarşamba günü çıktıktan sonra bunlara karar vereceğim. Çünkü belli bir ekonomi ayırdım. Belli bir ekonomi harcayabileceğim bu arabaya. Ama ondan sonra dediğim gibi hani satılsa da olur, satılmasa da olur kafasındayım. Ben zaten arabamı seviyorum. Ama çok fazla soru alıyorum. Yani nasıl, nereden 159 bulabilirim? Nasıl temiz 159 alabilirim? 159 alırken nelere dikkat etmem gerekiyor? Bunların hepsini ben size bitiş final videosunda, arabanın satış videosunda sizlere anlatacağım. Yani neler yaptığımı, siz 159 alırken neler yapmanız gerekiyor. Bunların hepsini tek tek size anlatacağım. Ve benim kendi yaptığım bütün faturaları da size sunacağım. Ne kadar masraf yapmışım. Benim hani böyle Ticari bir kaygım yok arabayla ilgili. Açıkçası öyle söyleyeyim. Hani 150 aldım, 180'e satayım. Böyle bir ticari bir kaygım yok. Ama yapılan masraflar ortada olacak. Onlardan sonra da takdiri zaten size bırakacağım. Fiyatı daha belirlemedim. Tabii kendi hesabımı yapmadığım için fiyatını daha belirlemedim. Fiyatı belirleriz. Fiyatın çok bir acelesi yok. Durum böyle arkadaşlar. Yani 159'u merak edenler için takipte kalmaya devam edin. Konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yorum olarak veya DM üzerinden Instagram'dan bana ulaştırabilirsiniz. Mail adresimden de ulaştırabilirsiniz. murtidogan@gmail.com mail adresim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Arabayla ilgili sormak istedikleriniz varsa, ilginizi çekiyorsa araba, bununla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Onları da cevaplarım. Durum bundan ibaret. Keyifli seyirler. Kanala yeni gelen arkadaşlar artık abone olurlarsa sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Bu projeye bittikten sonra eğer arabayı satarsam yeni bir proje daha var aklımda. Ondan sonra başka bir projeye geçeceğim. Böyle yavaş yavaş içerik üretmek istiyorum kendimce. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.